Gidiyoruz bakalım bugün üstüme ne varsa giydim valla. Çok bir kilo verme olmamış. Büyük ihtimalle ani şey yaptığımdan dolayı, kalori kıstığımdan dolayı ama sorun yok. 2000'den 1900'e düşüyor. Bu hafta da artık 1900 kaloriyle beslenmeye devam. Ve ikinci haftamız başlamış bulunuyor.
Arkadaşlar şimdi bitti spor. Ama ben de bittim. Açıkçası bugün göğüs çalışmam gerekiyordu. Çalışamadım çünkü havlumu unutmuşum. Ben de dedim ki kardiyo yapayım en azından göğüs yerine. Zaten hani bu ay bizim amacımız kilo vermek. Geçen hafta ile ilgili yorum, 100 kalori düşüreceğim. 2000'den 1900'e. Ve hepsi karbonhidrat olacak. Protein ve yağdan kesinlikle kısma yok. Patatesi azaltırım veya belki bulgura falan geçerim, bilmiyorum. Daha tok tutuyor bulgur. Böyle. Gideceğim şimdi. Kahvaltımızı yapacağız. Bayağı yoruldum da. Bir de havlu olmaması öldürüyor yani. Zaten içeride terin suyun içinde kalıyorsun. Sesim de geliyordur umarım ya. Neyse geliyormuş. Şimdi size tek bir hatamı söyleyeceğim. Büyük ihtimalle direkt 2000 kaloriye düşmek hataydı. Çünkü bu aslında kendi kilo verme videomda da bahsettiğim bir muhabbet. Bir anda kalorileri kestiğin zaman vücut ne yapacağını şaşırıyor. Kendini koruma modu diyelim. Öyle bir saçma salak bir şeye giriyor. Bu sefer metabolizma yavaşlıyor. Bende de büyük ihtimalle şu an aynı şey oluyor. Ama yapacak bir şey yok. Dediğim gibi bir ay deney yapacağız. Canlı deney kendi üzerinde.
Saat sabahın 5'i. Çalışmaya devam. Yoruldum ya. Dostlar selam, bugün 9. gün falan herhalde. Gece mesaimizden çıktık. Saat şu an 4.30 olması lazım. Akşam. 4'te falan uyandım zaten.
Abi antrenmanımız bitti. Bir çocukla tanıştım. Yine bir ton lafa tuttu ama sorun yok yani, muhabbet ettik. 20-25 dakikayı patladım. Dediğim gibi muhabbeti tuttuğu için ipin ortasında dakikayı falan hep kaçırdım. Ama yine garanti şekilde 20 dakika atladım yani. Fazlası olmuştur ama eksi olmamıştır, öyle söyleyeyim. Şimdi A101'e gidiyorum maden suyu almaya. Bir tane içeyim. Belki altılar olur, bilmiyorum.
Bugün de kırmızı biber, patates, tavuk, vırt zırt bu aynı işte. Afiyet olsun. Selam dostlar. Bugün 10. gün falan olması lazım. Hiç video çekemedim bugün. Şöyle tutayım da net dursun. Çok sıcaktı gün boyu. O yüzden pek bir şeyler yapamadım. Kahvaltımı yedim o kadar yani. Sonra çalıştım zaten. Şimdi gidiyorum, spora gidiyorum. Saat 7.30. Hadi gidelim.
Abi çekiş antrenmanımız bitti.
Ben de bittim. Hadi görüşürüz evde. Herkese salam. 33 yaşım var. Limon buldum la yerde. İyi duruyor ama bilmiyorum. Sorun yok. Oo, taze la. Daha yeni dalından kopmuş. Şimdi eve gider Churchill yapalım bununla. Allah sağ olsun buldurdu. Beleş. Soda da var evde. Maden suyu düzeltelim. Soda şekerli olur. Maden suyu doğal olur. Vallahi dostlar, yani yine aynı Halil İbrahim sofrası. Kuş sütümüz eksik sadece. <laughs> Afiyet olsun. Günaydın dostlar. Bugün yine aynı kahvaltı. Buna bugün ne koydum biliyor musunuz? Şundan koydum bak. Şundan 5 damla koydum. Birazdan söylerim nasıl olduğunu. Bunu yiyeceğim. Abi aşuraya gelmişken sporcu aşuresi. Tavuk, pirinç, yasmin pirinç, 200 gram, 200 gram tavuk, 250 gram mantar, 150 gram pirinç, sıfır yağ, full suyla haşlayacağım. Şimdi bakalım nasıl olacak. Biraz elimize yüzümüze bulaştırdık ama tadı iyi. Tadı iyiyse sorun yok abi. Tadı kötü olsa da yerim. Yapacak bir şey yok. Bir daha böyle yapmayacağım. <laughs> Bunu yiyeyim. Vallahi dostlar ben artık günleri unuttum. Siz sayarsınız. Zaten şeye koyuyorum gün başına. Saat şu an 9'u 9 geçiyor. 9'da mesaimi bitirerek zaten her şeyim hazırdı. Çıktım gidiyorum. Şimdi bugün yine bacak günü, tamam. Gelin birbirimizi kandırmayalım. Ne ben bacak yapayım bu seri boyunca. Işık yok. Kısa tutacağım. Ne ben bacak yapayım bu seri boyunca ne de siz isteyin. Zaten 30 kişi izliyor neyse. Kardiyo yapacağım bacak gününde full. Hem çok vaktim de yok çünkü 11'de evde olmam gerek. Diğer işime başlamak için 11'den de önce hatta. Çünkü hadi yemeği işi yaparken yesem yine de 5-10 dakika öncesinde orada olmam gerek. Bir saat çalışacağım ama yine de 11'de orada olmam gerek. Kamerada aldığım için biraz parası hazır da gerçi yine de çalışalım. Şöyle ışığın altına geçeyim. Şimdi gidiyorum işte çalışacağım. Lan vaktim yok diyorum, ışığın altında duruyorum. Heyecanlandım ya. Kamera gelince çok iyi videolar gelecek. Bu kanalı sadece spor üzerinde tutmak istemiyorum. Öyle hani hayatı spor olan birisi değilim çünkü. Bakalım ya. Kapatıyorum ben. Bu ne oğlum, iyice karanlık oldu. Bugünkü antrenmanı şöyle göstereyim. Şapkam ne hale gelmiş. Ama bunu takınca daha iyi oldu çünkü yüzüme ter gelmedi. Bu full teri çekti. İyi oldu yani ama nasıl terlediğimi siz görün. Buçuk geçiyor. 10.30, 11'de işbaşı. Hemen çıtırından bir duş. Ardından çalışma vakti. Daha yemek yiyeceğim ya. Acıktım da vallahi. Bu yemeği hazırladım şimdi. Sabah çekmiştim nasıl yaptığımı. İğrenç duruyor. Arap yemeği gibi ama tadı güzel yani. Ben çok beğendim. Araplarla çok aram yoktur demem kendilerini. Ama yemek iyi oldu. Selam dostlar.
Gidiyorum. Tekrar birazdan gideceğim. Sona, yani videonun sonuna, bu videonun sonuna değil, serinin sonuna, yani 30. günde baştaki ve sondaki halimi göstereceğim. Bu arada 2000 kalori tüketiyordum. Dedim ya size kardiyoyu arttıracağım diye. Düşündüm taşındım, yani 1900'e düşmek daha mantıklı. O yüzden hem kardiyoyu arttıracağım hem 1900'e düşeceğim. Şimdi çünkü hani düşünüyorum abi, bizim amacımız şu bir ay içerisinde hızlı kilo vermek. Ya bu arada hızlı kilo veren hızlı kilo alır. Bu bir gerçektir. Tabii ki reverse dieting dediğimiz şeyi doğru şekilde yapmazsan. Büyük ihtimalle ben de yapamayacağım. Çünkü döndüğümde hani işte Muğla'ya geldim. Ben kız arkadaşımla takılırım, arkadaşlarımla takılırım falan. Yer içerim birkaç gün. Ama bu bir deney olacak. Bak yine şeyi ısırıyor yine. Ne ısırıyorsun lan? Koca götlü.
Kimle konuşuyorsun la?
Merhaba arkadaşlar.
Bırakın beni. Allah aşkına bırakın beni.
Küstü abi, kızdığımı anladı. Neyse işte anladınız, hadi görüşürüz. Abi şu bizim ülkede şu muhabbeti hiç anlamıyorum ya. Ah çizdiğine bak. Allah belanı vermesin. Yani bak. Araba.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Şimdi ana yola çıkacağım. Spor salonu kapandığı için yetişemedim. Yani 10 dakika falan, 6 dakika falan ancak kardiyo yapabildim. Buradan koşa koşa eve gideceğim. 15 dakikalık koşu yapmış gibi düşünün. İnşallah fazla bağırmıyorumdur. Araba var diye gidemiyorum. Hadi bismillah. Vallahi ne kadar çantalarımı sıkılattırsam da ne böyle oldu ya. Çok zor ya. Öleceğim. Bir dakika falan koştum herhalde. Ya çok hızlı koştum ya da üstümdekilerden veya dışarıda soğuk hava solumaktan konuşamıyorum bile. Aşırı yoruldum. Neyse bu da böyle bir tecrübe oldu.
İyiydi. Şimdi koşmaya da alışkın olmadığım için kardiyo olarak hep ip atlıyorum. Bayağı bir yordu. Yavaş yavaş nabız normalleşiyor. Zaten eve çok az kaldı. Gideyim yemeğimi yiyeyim, duşumu alayım. Hemen yatacağım. Sabah mesai var çünkü. Hadi gidelim.
Dostlar selam. Bugün kaçıncı gün lan? 8, 9, 10, 11, 12 veya 11. gün. Buraya yazarım zaten. Siz doğrusunu görüyorsunuzdur. Hatırlamıyorum. Kahvaltımı yapacağım şimdi, yine pankekin yarısı ve kahve hazırladım. Abi sabah 8'de mesaim var ya, 7:50 geç uyandım ben. Çok kötüydü. Şu an saat 10. Bir saatlik devrettim artık çünkü gitmiyordu yani. Başka birine devrettim. O devam edecek benim yerime. Neyse şimdi kahvaltımızı yapalım. Bugün kameram falan gelecek. Bundan sonraki görüntüyü kameradan devam edeceğiz. Bilmiyorum. Kahvaltımı yapacağım şimdi, yine pankekin yarısı ve kahve hazırladım. Abi sabah 8'de mesaim var ya, 7:50 geç uyandım ben. Çok kötüydü. Şu an saat 10. Bir saatlik devrettim artık çünkü gitmiyordu yani. Başka birine devrettim. O devam edecek benim yerime. Neyse şimdi kahvaltımızı yapalım. Bugün kameram falan gelecek. Bundan sonraki görüntüyü kameradan devam edeceğiz. GoPro ile çekim 1. Evet şimdi salona geldim. Bakalım. Şuraya koyayım tekrardan da. Abi sırt antrenmanı bitti. Şimdi kardiyomuz var. Klasik ip atlamaca. Bakalım şu an burada nasıl çekiyor bilmiyorum. İyi gibi duruyorum ama biraz karanlık, ışık arkamdan geldiği için. Donmuş.
Oğlum atlette çıktım ya, donuyorum yemin ediyorum. Neyse. Ya işte şu kameranın rahatlığına bak ya. Yok telefon ısındıydı, şarjı doluydu. Gidiyoruz böyle. Çok terledim. Açıkçası tişörtümü giymek istemedim abi zaten. Yani şu sıcakta da olan bu geri zekalı niye atlette geziyor demesinler. Zaten bu sıcakta yani ne güzel geziyorum işte. Burada Çarşı Gross var. Gideyim A101'den maden suyu alayım. Ferahlayalım, içelim içelim, güzelleşelim. Neyse, kapatıyorum ben şimdi. Maden suyumuzu da aldık abi.
Oh. Çok şükür yarabbim.
150 gram pirinç, bir de şu tavuğu atacağım, haşlanacak beraber. 200 gram burası da zaten 200 gram 200 gram ayırdığımı daha önceki videoda söylemiştim. Bu da GoPro'ya aldığım şey, market reklam olsun adamın. Çünkü çok iyi paketlemişti, helal olsun. Dolap da bozuldu, ötüp duruyorum, deli ediyor beni ya. Mal gibi ötüyor sadece. Evet, yine ben, yine mükemmel bir Arap yemeği. Tövbe aşağı. Neyse. Irkçılık yapmıyoruz arkadaşlar. Allah korusun. Şalgamımız da var. Şöyle göstereyim. Evin yarısında elektrik var, yarısında yok. Evet, benim odada da yok. Allah belanı vermesin. Neyse ben bunu gömeyim şimdi.
Şapırdama la.
Yiyişim böyle abi, ne yapayım?
Ya sikerim senin yiyişini şimdi ha. Oğlum mal mısın? Şapırdama, ağzını yüzünü dedim ha.
Yiyişim böyle abi, ne yapayım?
Evet, yumurta kalmadığı için bugün krepi sütle yapacağız. Ama kötü oldu da neyse, sorun yok. Bir ölçek. Protein tozu ölçeği. Bunları atmayabilirsiniz. Bence çok işe yarıyorlar yani. Şöyle iki tepeleme ölçek genelde 100 gram yapıyor. Bakalım. 104 gram. Hiç sorun yok. Protein tozu. Bu arada internette bir kampanya vardı Run Nutrition'ın. 4 kilo falan aldım ben yani, şey yapmadım. Çünkü şey de lazım oluyor yurtta. Hadi la. Abi yapışmış hep dibine.
Ferrari ile değil kaslarımla geldim. Ben bu ortama karizmamla geldim. Demagoji yapmam, lafımı esirgemem. Ben ağır abiyim, adımı.
Şöyle ışığı açayım. Yarısını yedim, yarısı duruyor.
Yarım saat yerim büyük ihtimalle. Öyle. Şu an kullandığım kreatin de bu. SS'nin. Abi ama iğrenç ya aroması kreatin. Vallahi berbat bir şey yani, tavsiye etmem ben. Selam dostlar. 13. gün. Gidiyoruz. Şapkamı ıslattım abi. Nasıl duruyor? Küçükken böyle ıslatırdık biz dışarıda falan oyun oynarken. Sıcakta. Tabii şimdiki sıcakları görseymişiz dışarı bile çıkmazdım ama yapacak bir şey yok. Çok sıcak ya. Gidelim bakalım. Bugün kardiyo var yani bir saat ip atlamaca. Bir saat değil lan. 20 dakika falan yürürüm. Şeyde full maksimum yükseklik 6 veya 5 hızda. Ondan sonra ip atlarız 40 dakika. Ondan sonra döner giderim. Ne yapayım daha? Yeter da. Bu arada kilo vermişim tekrardan ama söylemeyeceğim kaç kilo verdiğimi. Haftanın sonunda tekrar ölçeriz. Haftadan haftaya öğrenmiş oluruz böyle. Günde bir tartılmak hoş değil de ben tartılıyorum yani. Ama ne bileyim böyle kilo verme, ilk defa kilo verecek biri falansanız aşırı moral düşürebiliyor. Çünkü bazen artabiliyor yani, bilmiyorum neden. Veya bazen hiç gitmiyor, bir anda düşüyor. Mesela bende olduğu gibi. Yani 4-5 gün hiçbir ilerleme olmadı. Ondan sonra bir anda düştü. Şimdi bakacağız işte. Gidiyoruz.
苦くて黒い飲み物なんだ。小さくキラリときめいて。
Şu yola bak ya. Ayakkabının içine vallahi bu yoldaki taşlar sıçtı yemin ediyorum. Ulan önceden yol yaptı yol yaptı diye dalga geçerdik. Şimdi yolda yapmıyor ama. Allah. Ne olacaksa halimiz arkadaşlar. Ay, bu ne lan? Çorap mı lan bu? Fosil olmuş oğlum çorap. Burada da binamız var. Neyse geldim sayılır. Hadi görüşürüz. Yine bu arada koşarken falan çekmem kendimi sanmıyorum da. İp atlarken falan gösterir miyim onu da bilmiyorum. Bir arkadaş yorum atmış bu arada. Bunu da izliyorsa selam olsun. Demiş ki işte hani her gün her öğünü çeksene, öğünleri niye atlıyorsun falan da. Ya her sabah aynı şeyi yiyorum. Değişiklik olduğu zaman zaten çekiyorum da. Ne bileyim 7 gün boyunca her sabah yediğim o aynı pankeki çekmek bence garip kaçar.
Mesela bugün şeyi çektim. Yumurta kalmadığı için sütle yaptım. Bu da zaten iğrenç oldu o kadar süt. Yani karnım biraz ağrıdı. Süt bozuyor beni ya. Ama bizim kız arkadaşım falan hiç bozmaz yani. O bayağı içiyor. Normal süttür. Latte falan filan. Latte direkt bizi bozar da erkek adamı zaten bozar. Neyse. Bir saat boyunca kardiyo yaptım. Aşırı yorgunum. Ama gidiyoruz bakalım. Çok yoruldum valla. Çok çekemedim. Kalabalıktı bugün, anlamadım niye kalabalıktı. Dün saatte değildi. Gerçi bugün... Ha, bugün cumartesi ondan. Aha. Şöyle de çekeyim, tam 55 dakika yapmışım. Bir saat değil. İyiydi ama ya. Bayağı bir şeyler yaptım zaten, çektim, gösteririm size de. Çok yoruldum ya vallahi. Şuradan maden suyu alalım mı guys? Gelin alalım 20'li. Hadi bakalım. Şunu ödeyeyim de geliyorum. Yoruldum lan. Yok arkadaşlar. Maden suları çok pahalanmış ya. Bir de bu Beypazarı'nın büyüğü var ya. Sözde çıktı da hiçbir yerde yok ki anasını satayım. Bir ara bir Beyza ile gezerken bulmuştuk. Şansa. Bir daha da hiç bulamadım ben ondan. Hiç de denk gelmedim açıkçası. Niye öyle bilmiyorum. A101'lere geliyordu, acaba kaldırıldı mı onun da farkında değilim de. Neyse. Ama daha reklamını paylaşıyorlar yani. Biz gitmeye devam, hadi bay bay. Aha oğlum böyle gidiyorum, böyle daha rahat. Kafam acıyor ama taşıması daha rahat yani. Bir de iki elimle tutarsam şu kamerayı bırakıp. Vallahi 70 lira var kafamın üstünde. Şimdi bu tavuk pilav. Abi dün şundan aldım. Acı sos. İyi oluyor yani. Farklılık katıyor. Ketçap gibi. Odaklarsa kamera neredeydi lan? Dur bakayım, şöyle yapsam odaklıyor mu?
Neyse arkadaşlar, yani kısacası bunda 100 gramında 60 kalori var. 8 gram şeker 100 gramda. Yani çok bir şey değil. Zaten her şey kalori yani bir müddet sonra. Şalgam, biraz salatalık. Bu kadar. Şu da çok iyi bu arada. Meyve suyu olarak alıp içebilirsin. BCAA olarak zaten BCAA'ların hiçbir etkisi olmadı. Neredeyse kanıtlanmış bir şey yani. Değmez parasına en azından verdiği etki. Ama dediğim gibi düşük kalorili şey olarak alabilirsiniz ki bitti yani benimki.
Evet, geçen hafta ayın 4 yok. Ayı bilmiyorum da. Bugün ayın kaçı anne? Ayın 19'u. Bir hafta daha geçti. Şimdi bakacağız. 90.4 kiloydum. Şimdi kaç kiloyum? GoPro'yu da kenara koyuyorum da dur. Bir dakika. Tamam. 1 kilo 1 gram vermişiz. 88.9 kiloyum şu an. İyi, haftada 1 kilo. Yani bence iyi bir rakam. Olması gereken zaten yarım kilo falandır. İlk katını arttırmışız. Bir kilo üstüne vermek zor. Film geçen hafta mesela şuraya döneyim. Haftada 4 kilo yaptık. O mesela full ödemdi yani. Şu an burada da onu anlamış oluyorsunuz. Çünkü bir haftada 4 kilo veren adam aynı şeyleri hatta daha iyisini yaparak 1 kiloya düştü. Allah arkadaşlar, kahvaltı hazır. Salatalık, kahve. 5 dakika içerisinde mesaiye başlamam gerek. 5 dakika değil gerçi, 10 dakika var. O yüzden şimdi bilgisayar falan hazırlayacağım işe göre. Ondan sonra şey yaparız ya, şu kameraya bakmayı da öğrenmem gerek. Unutuyorum sürekli, neyse. Bunları yiyeceğim. Dediğim gibi artık 4'e böldüm yani kahvaltıyı 2 defada, akşam yemeğini de 2 defada yiyorum. Genelde ilk yemeği 8-9 gibi, ikinciyi 1-2 gibi, üçüncü yemeği 4-5 gibi, akşam yemeğini de 7-8 gibi yiyip kapatıyorum.
Evet. Bugün ufak bir kargo açılışı olacak. Bıçak alayım, geliyorum. Şimdi protein tozu aldım Muğla'ya gitmeden önce. Çünkü yurtta kaldığım için benim çok işime yarıyor. Yani işimi görüyor açıkçası. Saçımızı düzeltelim. Hadi bismillah. Bunu şöyle yapacağız. Bu birincisi. 2,5 kilo çikolatalı. İçeriğini gösteririm size. Yani biraz şey, çok da iyi bir protein tozu değil ama şey olarak düşünebilirsiniz yani fiyat performans ürünü olarak. Ama ben çok kullandım yani Run Nutrition ürünlerini.
Bu da ikincisi çilekli.
Sadece karışmıyorum bak. Bu gay mi?
Saygı nasıl Saygı duyulur mu lan?
Bu gay mi? Bu gay mi?
Önceden bunların üstünde Run Nutrition yazıyordu. Şimdi o da yazmıyor. Evet, herhalde fiyattan kısmak istemişler. Ürünler çok pis geldi ama sorun değil. Bu da kalan şeyler, hediyeler.
Alo Muhittin, Arif ben. Amerikan başkanı dahil herkesi devreye sokun. Uzaylılar tarafından kaçırıldım. Ne?
Dostlar selam. Şu videoyu kapatayım. Saat şu an 4:51. Akşam öğünümüzün ilk partını yiyoruz. İkincisinde zaten antrenmandan sonra gelince yerim büyük ihtimalle. O da 10.30 10.50 gibi falan olur. Çok acıktım, o yüzden şu an yiyorum. Yani neredeyse 5 oldu saat. Yine şeyimiz var. Acı sosumuz var. Burada şunumuz var. Burada da ben neyse abi, nazar nazar değer. Şimdi More Plates More Dates açıp izleyeceğiz. Bir videosu var. Onu izliyordum. Bakalım, afiyet olsun. Dostlar selam. Çok parlak mı oldu ya? Neyse, saat şu an 9:53. Kısa bir süre içerisinde gideceğim antrenmana. Büyük ihtimalle 9.30 gibi salonda olacağım. Zaten 9'da mesaim bitiyor. 9:53 demişim, 8:54. Büyük ihtimalle daha uzun süre gideceğim. Çünkü chat de beni tutuyor. Müşteri diyelim. Bekliyorum şimdi, bakalım bu gidince. Yine herhalde kardiyoyu tamamlayamayacağız. Çünkü yapacağım bir şey yok yani, mesaim var. Mesaiden önce gideyim desem salon açılmıyor. Neyse bekleyeceğiz bakalım. Salonda büyük ihtimalle çok çekemem. Bu saatlerde dolu oluyor çünkü fazla dolu oluyor. İnsanlar mesaiden sonra geliyor. Şimdilik böyle. Evet, saat 6 geçiyor. 9'da o kadar acele çıktım ki yani şu tripodu haline bak. Bir de üstüme başıma bak. Gerçi zaten ben böyle giyiniyorum. <laughs> Spora gidiyoruz yani, süslenmeye gerek yok. Bel çantam bile takmadım yani. Elime aldım geldim. Neyse gidiyoruz. Hadi bay bay. Son birkaç gündür nasıl bir his var içimde biliyor musun antrenmana giderken? Özellikle böyle akşamları gidiyorsam. O kadar acıkıyorum ki. Ya mesela hani aç değilim aslında. Şöyle düşününce aç değilim ama o kadar böyle bir şey yesim var ki. Dayanamıyorum yani. Ya şu antrenmana şu an döndüğümde o yiyeceğim yemeğin hayalini kuruyorum. Ama alıştıracağız mideyi. Ha bu arada demiştim ya size. Mesela bir öğünde yiyeceğin mesela 800 kaloriyi 400-400 yemek daha faydalıymış diye. Bunun faydası aslında şeymiş. Daha küçük öğünlerle mideni daha küçük öğünlere alıştırıyorsun. Daha kolay doyuyorsun yani bir müddet sonra. Ama tabii bu böyle büyük ihtimalle bir haftada bir ayda olacak şey değil. Uzun vade bir değişiklik yani bu. Abi antrenman bitti şu an ama yani nasıl yaptığımı size anlatamam bile. 30 dakika falan, belki 40 dakika falan sürdü.
Hiç ısınma yapmadım. Isınmaları tamamen atladım. Yani öyle yapmak zorunda kaldım. Çünkü salonda bir tek ben vardım. Kapatacağız mapatacağız muhabbeti döndü. Ben de şey yapmak istemedim yani. Sorun çıkartmak istemedim. Sorun çıkartılacak bir şey değil de. Normalde 11'de kapanıyor salon ama en azından bana öyle dediler. Neyse işte. Kısacası kardiyo yapamadım maalesef. Yani yapacak bir şey yok. Böyle şeyler de olacak elbet. Bir ay sonra gidiyoruz zaten, sorun değil. Ya sabah erken açılsa ben sabah sporu aradan çıkarma taraftarıyım her zaman. Muğla'da öyle yapıyorum mesela. Muğla'daki salon 9'da falan açılıyordu. O bile bana şey geliyor yani. Geç geliyor. Ama yine de sabah gidebiliyordum. Yo, 8'de açılıyordu pardon. 8.30 mu 8 mi öyle bir şeydi. Neyse işte. Yani maalesef şey yapamadık. Neyse bu haftalık bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda artık görüşürüz 3. bölümde. Birkaç daha böyle farklı bir şeyler daha çekmeye çalışacağım bakalım. Araları serpiştirmelik ama nasıl gider ne olur çok bir bilgim yok açıkçası. Eve gideyim, yemeğimi gömeyim, kaçayım arkadaşlar. Yemeğe de çekmeme gerek yok zaten gördünüz. Hadi kendinize iyi bakın.